İkinci Manavgat Zeytin ve Zeytinyağı Festivalimiz muhteşem bir açılış kortejiyle başladı. Festivalimizin ilk günü festival çarşımız gün boyu renkli görüntülere sahne oldu. Saraçlı mahallemizdeki antik taş yataklarda yapılan taş sıkımı, emekçi kadınlarımızın zeytin kırma ile zeytinyağı pişirimi ve yöresel ikramlarla zeytinciliğin binlerce yıllık mirasını yerinde yaşadık.
Zeytin, barışın, bereketin, ölümsüzlüğün simgesidir. Bu ağaçlar köylerimizde emeğin ve alın terinin sesidir. Zeytinyağını bir kimlik ve kültür olarak yaşatmaya devam edeceğiz.
Festivalimizin ikinci gününde Atatürk Kültür Merkezimizin önündeki festival çarşımızda gün boyu süren atölyeler, tadım ve workshop etkinlikleri, halk oyunları gösterileri ve Ayhan Rüzgar'ın stand-up gösterisiyle dolu dolu bir programla vatandaşlarımızı ağırladık.
Manavgatbelediyesi bu çalışmayı geçen yıl başlattı. Bu yıl ikincisini yaptık. Burada sürdürülebilirlik biliyorsunuz dünyada en önemli faktör.
İki gün boyunca zeytinin bereketini, emeğin güzelliğini ve dayanışmanın gücünü hep birlikte yaşadık. Festivalimize katılan tüm hemşerilerimize teşekkür ediyoruz.
Dayım bu yıllık bu kadar.
Seneye bekleriz.
Kalın sağlıcakla. Ne taraftan çıkacağız? Şu, şu tarafa mı?
Oradan.